Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan E Y T prim sorununu çözecek mi? Memurların sorunları bitecek mi? Yeni Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan Bakan Bilgin döneminde çözüldüğü gibi problemleri çözecek mi? Yeni Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan oldu. Emeklilikte yaşa takılanlar, prim konusu ve memurlar. Yeni bakan tüm bu sorunları çözebilecek mi? Nasıl yaklaşacak? Yeni bakanımızın çok işi var. Sayın Vedat Bilgin E Y T gibi bir bilinmez bir sorunun çözümünde büyük rol almıştı. Sayın Işıkhan'dan kamu personellerini beklentileri. Memur maaşlarının ayağa kaldırılması, üç bin altı yüz ek göstergenin tamamlanması, yüzde iki sendika garabetine son verilmesi, memur maaşlarının taşerondan kadroya alınan işçilerin maaşının üzerinde olacak şekilde revize edilmesi, üniversite idari personellerinin nakil sorunu. Özetlersek: bir. üç bin altı yüz ek gösterge. iki. Memur, emekli maaş zammı. üç. Asgari ücret. dört. yüzde iki sendika garabeti. beş. Çalışma barışını bozan maaş farkları.